Beraber arkadaşımla iki tane aslında
Arkadaşlarımla.
kuzenimle Fortnite oynuyoruz. Bir tanesi ev yapmaya çalışıyor. Bakacağız. Sen de mi ev yapıyorsun lan?
Evet. Evet.
Tamam. Ev yaptıktan sonra hikayeye başlayacağız. Öyle değil mi Ertan? Hamburgerciye bakalım. Hamburgerci. Yok. Bu ne lan? Oha. Lan ölüyorum.
Çakan havada ne yapıyor? Havada ne yapıyor?
Oha, şu anda garip bir yerdeyim he.
Havada.
Portekiz.
Çakan ben niye şu an düşüyorum?
Ne?
Ben de düşüyorum.
Devlet kullanımıyla alakalı bir şey.
<laughs> Bitirdik hep.
Lan evde bitemedik ya. Evi de yapamadık. Ege sen evini silsene.
Niye?
Lan salak devlet kullanımı.
Ya bana ne? Benim güzelim.
Ben yok edemez miyim?
Ne benim canım.
Lan. Ha.
Ben çok şey yaptım. Oyunda dayanamadım.
Bu oyunda bir şeyler oluyor.
Madem oyunda dayanamadı, senin evini kıralım.
<laughs>
Benim evim nerede?
Abi eve geldiğince çok kızacaksın.
Niye?
Göreceksin.
Kırdım burayı. Lan gerizekalı sen ne yapıyorsun? Ya
Tamam.
yap onları, öldüreceğim.
Tamam diyorum.
Yap aynısını, yapmazsan göreceğim seni.
Tamam be, ne yaptık Allah Allah. Olay.
İyi yap o zaman. İyi aferin. Hepsine her
Baksana parti yapıyorum ben burada. <laughs>
Ben Ege ölünü senin şeyi.
Evet bir şey yapmadım.
Sen parçaladın.
Ben parçaladım orayı.
Kim hangi gerizekalı parça? Onun evini yok edeceğim.
Ben parçaladım. Çarptım deminden bir tık yaptım.
Hayır, ben bir tek buraya yapıyorum.
Yo ben sadece şekillendirdim orayı.
Bak.
Evim çok güzel oldu.
Ege nasıl parti yapıyorum ben burada. Şunları parçalayayım.
Efendim.
Evine
Ne oldu?
benim oyunda kalırsa oyunda gelen her şeyi parçaladım. O da senin evinin önünde.
Ay ne yapayım lan? Parçalayın zaten.
Ya benim evim değil, senin evin.
Ne oluyor?
Ne oluyor benim evime?
Oha, bu ne lan? Oha.
Yapma.
Ha, buradasınız. Ne oluyor lan?
Abi sen neden geçtin lan?
Hadi
Benim evimden çık lan. Aa.
Abi takıldı.
<laughs> Oy. Oy takıldı. Lan takıldı. <laughs> Oyunu geri başla. Oyunu geri başla. Ondan sonra geri gruba gir.
Ege. Bu duvarları sen nasıl yap?
Oyunu geri başla. Oyunu geri başla. Oyunu geri başla.
Oğlum bırakamıyorum da lan. Bırakamıyorum. Oğlum klavyeleri
Ne?
Abi sizin geliyorum.
Hayır. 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 Oyunu geri baş. Hayır. Hayır. Ege hayır. Ege. Hayır. Ege. Ege hayır. Ege. Ege. Ege hayır.
Ege bana da aynı, Ege bana da aynı şey oluyor Ege. Senin evin gidiyor.
Lan. Lan.
Gidiyor.
Lan.
Dur şurada.
Lan.
Dur. Ay. Gidiyor.
Hayır. Evim. Evim. Evim.
Ege sen Ege.
Evim.
Evim. Abi. Şimdi olayları bana geçti. Hayır. Lan şimdi de bana geçti. Gerçekten. Şimdi de bana geçti. Ne? Tamam. Yok. Hayır. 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 Ne oluyor? Hayır. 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 Evim. Evim gidiyor. Evim gidiyor. Hayır, evim gidiyor. Hayır, evim gidiyor. Ay gülmekten öleceğim ya. Ay gülmekten ölüyorum. Ay. Hayır. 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 Ne oluyor lan?
Geri gel. Düzeldi.
Ya öldüreceğim seni.
Hayır ya.
Yapma amına koyayım.
Ege senin yüzünden oldu. Bana da geçti ya.
Ege bilerek yaptı.
Abi bu eve ne oldu? Yardım edeceğim.
Ya evim gitti be. Öf. Gülmekten öleceğim he. Dur şunları kıralım ya. Lan ev gitti sizin yüzünüzden. Aferin size.
Ege geri zekalı. Ege bütün evleri sen yaptın.
Sen yürü git.
Ya boş ver çocuğa kısma ya.
Onun yüzünden bütün evleri.
Lan boş ver işte. Geri şey yaparız. Benimki de o kararısı gitmedi. <laughs> Ay. Gülmekten ölüyordum ha. Lan. <laughs> Gel. Ay. Ay. Gülüyorum. Gülmekten öleceğim. Ay boğazım ağrıdı. Hacı dayı.
Ege o neydi ya? <laughs> Aferin size.
Oyun lanetli.
Oyun lanetli. <laughs>
Vallahi öyle.
Ay. Cin kaçtı herhalde. Herobrine. <laughs> Ay ay. Boğazım ağrıdı yemin ederim he. Abo. Ay. Başım ağrıdı lan. <laughs> Ay. Oğlum hikaye yapacak derken bu çıktı Ege.
Vallahi ya.
Film derken <laughs> gibi şey oynayacaktık. Bu çıktı birden. Başımıza bu çıktı. Aferin sana. Aa bak çocuk gene bavun ediyor. Yazık olduk he. Yemin ederim yazık olduk. Neyse benim o kadar şeyim gitmedi ya. Allah'tan.
Benim çok gitti. Benim canım çok azaldı.
Abi bak bakalım gitmişti geri zekalı.
Ege. Ya. Odalarım gitmiş bir de ya. Çirkefliğe bak. Tamam burası tuvaletim. <clears throat> Burası da mutfak. Bak Ege bu sefer bir şey yapmıyorsun ha. Bir şey yaparsan senin... <clears throat> Şöyle kapı yapayım. Tamam. Benim odam vardı bir de burada ya.
Ben bunun yardıma geliyorum.
<laughs> Geri güldürme lan beni. <laughs> Ay.
Sen hangisisin? Ege neredesin?
Buradayım.
Hani?
Oğlum yapmayın ya, şu kılıcı bırakın.
Buradayım.
Şu kılıcı bırakın lan. Abi bu sis ne ya?
Ben sana
Ne?
Ben seni geri yaptım. İkinci yaptım. Sen de
Ne?
Ne oluyor lan?
hiçbir şey.
Aa, kulağım vardı lan.
O kılıç
Ay güleceğim gitti.
Sen bir şey geliyorsun.
Neye giriyorsun burada? Neye giriyorsun?
Burası da.
Abi şekilde işte. Şu telefonla giriyorsun. Silahlara giriyorsun.
Tamam biliyorum.
Sonsuzluk kılıcını buluyorsun. Ateşin sağına. Ateşin sağına.
Ya yapmayın, o kılıcı bırakın. Size saldıracağım bu sefer ha. Çirkeflik yapmayın lan. Arabam nerede lan benim? Ha bir de o kalmıştı. Ertan. Tamam, geri bavul ettim. Tamam iyi. Ya yapmayın ya şunu. Aa, ya çirkefler kim yaptı?
Çarpar. Ben yapmadım.
Efe.
Yok lan ben ne yapayım manyak.
Sen bittin.
Ya ben bir şey yapmadım.
Yaptın. Çirkeflik yapma.
Yapmıyorum.
Hak ettin. Geri patlatıyorum. Bak basarım he.
Ne bir şey yapmıyorum ben.
Geri tamir et. Huşt. Neyse şaka yapıyorum. Ben tamir ederim. Ya ellemeyin şu kılıcı ya. Böyle kalacak artık. Yapmayın şu çirkefliği.
Ben kılıcı yaptım çarpar. Aşağı atladım. Bir
Lan ne oluyor? Lan!
Ay kim saldırıyor?
Lan!
Kim saldırıyor?
Lan! Benim karakter atak yapıyor.
Oha! Yuh! Lan! Ege, ay Efe bundan sonra sana gelecek. Ha, çirkeflik. Lan! Efe sana geliyor. Efe! Hayır! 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 Ertan! Hayır! Efe gelsene bir.
Ne oldu?
Bana gel bir, gel gel. Ege!
Neredesin?
Ege gel bir. Aşağı in.
Bundan sonra burada benim evim var abi.
Hayır lan! Patlatalım burayı da.
Döverim bak.
Lan! Lan! Oyun takılıyor! Oyun takılıyor! Oyun takılıyor! Hayır! Hayır!
Çık çık çık.
Ege! Gerçekten takılıyor! Lan! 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 Hayır! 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 Efe çık oradan! Hayır! Hayır!
Hayır! Hayır! Hayır! Hayır! Hayır! Hayır! Hayır! Hayır! Hayır!
Tamam bitti.
Hayır! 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 Ya yeter lan. Yeter oğlum. Lan başımı şişirdiniz ha.
İki bir Allah rahmet eylesin.
Şakir onun adı o şeyin bomba yağdırdığın şeyin adı ne?
Ne? Göstermeyeceğim.
Ya oğlum ya küserim.
Tamam tamam. Adı ne biliyor musun?
Ne?
Dur şunun Türkçesini çevireyim. Sana Almanca anlamazsın zaten. Tamam. Türkçesi hava saldırısı.
Nerede?
Tek kullanımlık eşyalar.
Tamam buldum.
Ha, hava saldırısı nerede? Çılgın savunma bombası.
Hayır! Hayır, gene takılma başladı. Hayır! Hayır! Hayır!
Adı neydi?
Tek savaşları öyle bir şeydi. Hava saldırısı.
Hangisi bu hava saldırısı? Göremiyorum.
Atlarından bak işte.
Hava saldırısı buldum.
Lan üstüme geliyor. Lan üstüme geliyor. Lan bütün dünyayı parçalıyor.
Lan nasıl kullanacağım?
Lan bütün dünyayı parçalıyor. Hamburger dükkanım. Hayır. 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 Arkadaşlar ben burada videoyu bitiriyorum. Daha fazla yapamayacağım.